Merhaba arkadaşlar, köyümüze hoş geldiniz. Geldik, şimdi temizlikler başlasın. Bakalım. Sandalyeleri yıkamakla işe başlayalım. Önce bir gidince toz oluyorlar. Şimdi yıkayalım sandalyelerimizi önce. Ondan sonra kapımızın önünü arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Köyümüze hoş geldiniz tekrardan. Şöyle akşamın işini sabaha bırakmayalım dedik. Bunlar güzel bir temizleyelim. Şöyle köpük yapalım bunları. Toz oluyorlar. Kaç günde durunca. Şöyle sularımız da çok büyük. Bir gidiyorlar, bir geliyorlar. Şöyle bir köpük yapalım bunları. Sularımız çok çok kibar. Aksak mı, akmasak mı diyorlar ama yine de idare ediyorlar bizi arkadaşlar. Şöyle güzel bir yıkayalım bunları. Şöyle. O kadar olsa toz oluyorlar durduk yerde. Şöyle yıkadıklarımızı şöyle koyalım. Alalım bir tane daha. Arkadaşlar. Önce şöyle bir su tutalım ona. Şöyle. Ondan sonra köpükletelim onları. Tozlarını arındıralım arkadaşlar. Temizlik güzel bir şey. Şöyle tutalım bunu.
Geldim çiçekleri sula, sebzeleri sula. Burada iş çok arkadaşlar. Her şey kurumuş. Bırakıp gittim öyle. Şöyle güzel. Suyumuz da bir alengirli, bir aksa mı bir akmasa mı? Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Yine görüşürüz. Şu anda işler bitti. Balığımızı pişirdik. Yemek faslı. Şöyle. Şöyle bir görüntü alayım size, gece görüntüsü. Yok. Yağmur mu yağıyor? Oo, yağmur yağıyor. Burada da semaverimizi yaktık. Çay faslı, çay keyfi yapacağız arkadaşlar. İşler bitti. Sandalyeler yıkandı. Tertemiz oldu her taraf. Pirpak. Arkadaşlar merhaba. Şimdi irmikli muhallebi yapıyoruz. Burada 1 kilo sütümüz var arkadaşlar. 7 kaşık irmik koyduk. 1 su bardağı da şeker koyduk. Ve şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişireceğiz İrmikli tatlımızı, muhallebimizi arkadaşlar. Katılaştıktan sonra vanilyasını ilave edeceğiz. Daha aşama aşama devam edecek. Böyle. Sürekli karıştırıyoruz ki topaklanmasın diye. Muhallebimiz katılanmaya başladı arkadaşlar. Bir paket vanilya ilave ettim içine. Şöyle altını kısalım. Güzelce. Şöyle kaynamaya başladı.
Bir iki dakika daha kaynayınca tamam, kaselere boşaltacağız. Soğuyunca donuyor tabi. Şöyle arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu. Doğal köy sütünden muhallebimiz. Daha sonra üstünü süsleyeceğiz soğuyunca. Şöyle tamamdır kıvamı arkadaşlar. Bayağıdır kaynıyor. Altını kapatıp kaselere boşaltalım. Kilo sütten arkadaşlar 7 kasemiz oldu. Onları güzelce kaselere boşalttık. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle. Daha sonra üstlerini fındıkla süsleyeceğiz arkadaşlar. Bilerimize ahududu sosum vardı arkadaşlar. Böyle fındık yerine bundan süsledim onları. Bir daha güzel oldu. Görseli. Sanki bunu iki göz burun ağız gibi oldu. <laughs> Tesadüf. Bakar mısınız? Son hali böyle, cevizlerini de koyduk. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bizi severek, beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bizimle kalın diyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.